Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de kuru biber kızartması yapacağım. Şöyle balkonda asılı bu. Onu da şöyle torbaya koyacaktım. Unutmuşum. Buradan alıp şöyle bir ipini alıp haşlayacağım. Buradan da patlıcan çıkaracağım. Burada da torbada patlıcan var. Böyle torbalarda saklarsak daha iyi olur. Dediğim gibi ben bunu unutmuşum. Şimdi hem kızartacağım, e, biberi alacağım, hem de bunu böyle torbaya koyacağım. Biberleri getirdim. Bakın böyle patlıcanları tıkır tıkır, hiç şöyle gene de gözden geçirelim. Böceklenme falan olmasın. Bakın gördüğünüz gibi tertemiz. Ee, bunu ne kadar haşlarız? Nasıl ayarlarız? Ee, mesela ne kadar biber kuruttunuz? Size ne kadar yetiyor? Bir kilo kuruttunuz diyelim. Size yarım kilosu yetiyor. O zaman o kuruttuğunuz biberin veya patlıcanın yarısını haşlayacaksınız. Şimdi ben bunu getirdim. Şöyle ipliklerinden ayıracağım. Tenceremize alıp kettle'da kaynattığım suyu koyup haşlamaya bırakıyorum. Şöyle ara ara karıştıralım. Güzelce yumuşayana kadar kaynatalım. Az koyduk diye telaşelenmeyin. Çünkü bu haşlanınca tekrardan şişiyor. İstediğiniz çoğunluğa ulaşıyor yeniden.
Patlıcan da biberler de tam yenecek ayara haşlandı. Şimdi bunu ocaktan alıp süzüyorum. Tekrardan tavamızı koyup şöyle yarım su bardağı kadar sıvı yağ koyuyorum. Yağımızın ısınmasını bekliyorum. Bir yemek kaşığı biber sosu koydum. Kapya biber sosu. Bir yemek kaşığı da domates salçası koyuyorum. Hatta azaltayım biraz, fazla olabilir. Yarım yemek kaşığı diyelim. Domates salçası koydum. Salçalarımızı bir güzel kavuruyoruz. Kokusu çıkana kadar. Bir çay kaşığı pul biber koyuyorum. Salçamızı kavurduk. Biberi, patlıcanı koyuyorum. Yarısını mı yapsak? Biraz fazla. Tuz koyayım. Bir tatlı kaşığı kadar tuz koyuyorum. Tabii patlıcanı az koyunca yağsı fazla geldi. En iyisi bunu da koyayım şöyle içine. Tam ayarlanmış olsun. Bu sefer güzel oldu. Biraz kavrulduktan sonra sarımsaklı yoğurt yapıyorum üzerine. Az tuz daha koyuyorum.
Sarımsaklı yoğurtla beraber. Aslında ben sarımsağı böyle üzerine koyuyorum. Sonra yerken yoğurt koyuyoruz, üzerine döküyoruz. Çok güzel oluyor. Sarımsağı böyle de koyabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizlere ve deneyeceklere afiyet olsun. Daha güzel videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun.